Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de Captain Tsubasa Zero'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, şu Matsuyama'nın paketinden e, bir dört tane daha açmaya karar verdim. Çünkü birinci hesapta Matsuyama'm yok. Ve bu Matsuyama en iyi Matsuyama arkadaşlar. Gerçekten çok istiyorum. Onun gelmesi için e, bir dört step daha açacağım. Yani toplam on iki bin D B daha gidecek ama bir tanesi bedava olduğu için üç bin çıkarsak dokuz bin D B gidecek. Benim şu an gördüğünüz gibi e, kaç ya var D B'm vardı? yirmi iki bin beş yüz yetmiş gördüğünüz gibi şu altta yazıyor. Öncelikle arkadaşlar e, daha fazla e, Tsubasa Zero videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi paket açılımımıza geçelim. Hemen şuradan e, hemen Matsuyama'yı açmayacağız tabii ki de. Hemen şuradan bir e, yüzde yüz üç yıldızlı on bilet kalmış. Onu bugün yapamıyoruz. Onu ben kendim açarım. Şuradan şu günlük paketimizi bir de bu değil medal paketimizi açalım bakalım. Öncelikle bir günlüğü açalım. Haydi bismillah dedik. Bakalım bir üç yıldızlık tutturabileceğiz mi? Ekranda herhangi bir şey yok. Geçmeyeceğim bu sefer. Her zaman geçiyorum zaten. Sesini kısalım. Ses biraz fazla. Her zaman geçiyorum. Bu sefer geçmeyeyim. Şöyle hızlıca basayım. Büyük ihtimalle bir şey çıkmadı. Buradan çıkması zor arkadaşlar. Ben buradan en fazla dört beş tane oyuncu çıkarttım. Daha da fazla çıkartamadım yani. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı zaten. Şu değil medal paketimizi açalım. Sonra Matsuyama paketimize geçelim arkadaşlar. Umarım Matsuyama'yı buluruz. Ve bir D B'ler bizi salar artık yani. D B biriktirmemiz lazım ki e, bir dahaki pakete az kaldı. Çünkü bir hafta kaldı. Şuradan hemen açıyoruz. Şöyle cancel, cancel dedim. Buradan e, badge veriyor büyük ihtimal arkadaşlar da. Buradan ben geçen seferinde açtığımda e, o üç yıldızlık oyuncu çıkartmıştım. E, Wakashimazu'yu buradan çıkarttım. Umarım bir tane de üç yıldızlı Y R Yurt e, formalı bir oyuncu buluruz. Haydi bismillah dedik. on liraya battık bakalım. Umarım gelir bir şey. Böyle iyi bir transferler falan çıkartırsak da arkadaşlar ee, şey yeni bir e, maç atacağım. Maç videosu. Bu arada bir tane yandı ekranda ama büyük ihtimalle o Badge. Umarım bizi yanıltırsın. Zero. Bir tane gizli çıktı. Badge çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha çıktı. Badge geldi. Hadi be hocam, iki tane daha patlatma içinde, iki tane daha yan. Yaksa var ya muk olur.
Ama şu hissettim, sonuncu yananda bir tane oyuncu verecek gibi. Umarım yanıltmaz bizi. Haydi bakalım. Geldik işte ona. Haydi. Ya Badge verdi yine. Sonda verdi bir şey. Yine Badge. Yine Badge. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten verse şaşarım. Bu arada bu Tsubasa'yı alacağım birikirse. Çünkü Tsubasa'm yok. Tsubasa'mın olmasını çok isterim çünkü gerekiyor orada. Evet. Geçtik şimdi Matsuyama paketine. Sadece üç yüz bir lira atılıyor, üç yüz D B'ye de. Buna gerek yok sanki. Tek tek atmaya hiç gerek yok. Haydi bakalım. İnşallah dört stepte buluruz bir şey. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah Matsuyama gelir ya. Matsuyama olmazsa Tsubasa ya da Sorimachi falan gelirse güzel olur. Şu andaki oyuncular çöp zaten, onları istemem. Ya da Y R formalı bir oyuncu gelse güzel olur. Ekranda henüz bir şey yanmadı. Bir şey yok şu an ekranda. E geçen seferinde açtığımızda dört step attık. Sadece iki oyuncu verdi ya. O neydi öyle ha. Umarım bunda bize güzel bir şeyler verirsin. Zero diyoruz. Top açılımımıza başladık ve ilk stepte yok sanırım bir şey. Şöyle hızlıca geçiyorum abi. Galvan geldi. Ya umarım bari bir iki tane oyuncu çıkarsak var ya, güzel olur takıma ha. Takıma lazım bir iki tane. Aha çok iyi. Hadi Matsuyama. Ya üf, bu oyuncuyu verdi ama iyi, en azından kapak fotoğrafına bir tane oyuncuyu bulduk. Bu orta saha oyuncusuymuş. Özelliğine bakayım. Böyle bir çalım gibi bir şey atıyor. Güzel. Technical Dribble X diye kullanabiliriz bunu aslında. Bu oyuncuyu kullanırım belki arkadaşlar. E, kalt defansa çekersem kullanabiliriz. Ya da dört orta sahalı taktiği seçebilirim. Bu oyuncu iyiye benziyor çünkü. Ben bunu ilk gördüğümde Ishizaki sanmıştım ama Ishizaki değilmiş. Bence Ishizaki de benziyor. Şuradaki oyuncu arkadaşı hiç sevmiyorum. Şunun arkasındaki var ya. Çakma Marcus'un teki I Q. Haydi bismillah. Haydi Matsuyama gel. Kop gel aslanım, hadi bismillah. Bu arada D B'miz de azalıyor ya. Ekranda bir şey yok. Yine geçmiyorum. Umarım içinde de aynı gibi yakarsın Zero. Bizi mutlu edersin Zero diyorum. Haydi bismillah dedik.
Bir şey vermeyecek gibi duruyor ama inşallah verir abi. Yani biz şaşırt bir kere de Zero yani. Bu arada video altı dakika olmuş ha. İyi uzuyor video. Hadi be son dayak bari be, ne olur. Yok. Bir şey yok bu stepte. Ama umarım verir son stepte. Şu an için işimize yarayacak pek bir oyuncu verdi diyemeyiz Zero'ya. Şöyle şu oyuncuların çıkma ihtimallerine bir bakayım arkadaşlar da. İkinci hesapta Matsuyama tek stepte çıkartmıştım ha. O zaman çok heyecanlanmıştım yani. Gerçekten çok iyi. Matsuyama ile falan diğer oyuncuların çıkma oranı aynı. Yani umarım güzel bir oyuncu gelir diyelim. Haydi bismillah dedik, son stepimizi attık. Ekranda yine bir şey yok. Ya yapma gözünü seveyim. Zero yapma ya. O Matsuyama buraya gelecek Zero. Aha haydi Matsuyama. Ya yine bunu verdi ya. Ya dupe verme işte ya. Gıcık oluyormuş dupe vermesine. İçinde bari bir tane daha ayak da. Bizim mutlu et. Zero yani ne diyeyim. Başka diyecek bir şey bulamıyorum sana. Verme lütfen. Gıcık oluyorum bu huyuna çünkü. Haydi hocam. Hadi be son dayak ya. Ne olur Allah'ım hadi. Yok. Evet arkadaşlar. Son stepimizi atmak üzereyiz. Şu anda iki tane oyuncu geldi. İkisi de aynı oyuncu. Bu biraz üzdü bizi ama en azından son e, şeyde step bedava. Cancel, cancel, cancel. Haydi bismillah. Allah'ım ne olur gelsin. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Umarım gelir bir şey. Şu an için bir şey yok. Şu an için bir şey yok arkadaşlar. Umarım içine yakarsın be Tsu. Ya bari Tsubasa falan versen yani ya. Matsuyama'yı bulamadık yine. Herhalde içinde bari bir tane patlatma hocam.
Allah'ım ne olur çıksın içine ya. Açtı. Ya üçüncü kez bu adam verdi ya. Manyak mısın nesin sen? Ya bari bir tane çıksaydı ya. Evet, son açılışta bir şey gelmedi arkadaşlar. Gene bir şanssız bir top açılımı oldu. Ya üç tane aynı oyuncuyu da vermezsin be. Neyse arkadaşlar ben e, şurada oyuncularım, o çıkarttığım oyuncuyu maxlayıp geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. Son bir step daha atacağım. on bin D B'miz kalsın. Hadi Matsuyama ne olur gel koçum lütfen ya. Umarım gelir arkadaşlar. üç tane şu oyuncuyu verdi ya. Bu nedir arkadaş ya? Dupeler yağıyor resmen ya. Haydi bismillah. Bunu da buluruz umarım. Attım gitti. Bu D B boşa gitmesin Zero. Lütfen bak. Allah'ım ne olur. Haydi bismillah. Arkadaşlar hadi gelir inşallah. Ekranda yine bir şey yok ya. Bari Tsubasa falan topa vursa da e, şey olsa yani. üç bin D B boşa gitti sanırsam. E, İnşallah gitmez boşa. Şöyle hızlıca geçeyim hemen. Hadi be hocam içinde yak bari bir tane, yak yak. Ne olur yak içinde bir tane. Ya on bin D B kaldı ya. Ya ne olur çıksın içinde bir tane, ne olur. Hadi be sonuncu da patlat bari. Yok abi. D B boşa gitti ya. Keşke atmasaydım. üç bin D B'miz boşa gitti hocam. Gönül ister tüm D B'leri buraya atalım ama atmayacağım tabii ki de bir Matsuyama için on bin D B değmez arkadaşlar. E, bu on bin D B'miz kalsın. Haftaya zaten yeni paket geliyor. Gördüğünüz gibi sekiz gün kaldı diyor. Hafta işte bir hafta var diyelim. Bir haftaya kadar arkadaşlar ben bu on bin D B daha kasar yirmi bin D B yaparız. Yeni gelen paketleri de coştururuz, atarız. Hemen şu üç tane çıkarttığımız salak oyuncuyu bir maxlayalım. Onu da kadroya dahil edeceğim. Yarayacak bir oyuncuya benziyor. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maxladım. Şu salak çocuğu. E, koydum takıma anca bir K arttı.
Şu özelliğini falan bayağı bir yükselttim. Umarım iyidir. Bizi yanıltmaz. Ama abi üç tane dupe vermek nedir yani? üç tane ardı ardına vermez. Hadi bir tane verdin, sevindik I Q. Niye yani iki tane daha veriyorsun ki? O iki tane çıkan oyuncu yerine e, başka iki tane güzel bende olmayan bir oyuncu verseydi daha da işime yarayabilirdi. Aslında Kaltısı alıp defansı çektim. Çünkü yapacak başka bir şey yoktu. Malaba Okawa'da e, kadro dışı oldu. Onun özelliği gelince geri alırım onu. Bu salak çocuktan da kurtuluruz. E, iyi mi değil mi diye deneyeceğim biraz. Buradan bir dört beş tane maç atacağım. İşte D B falan kasacağım işte bugünlerde. Şu an zaten e, gördüğünüz gibi on bin D B falan var. İşte o yeni paket gelene kadar yirmi bin D B kasarım. Çok iyi olur abi. İnş-, şey, İnşallah o yirmi bin D B'de güzel oyuncular buluruz diyelim. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Tsubasa videosu gelmesi istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye bye.